Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba doktor hanım. Biraz bekledim ama
Buyurun. Kusura bakmayın, biraz beklettik sizi.
on beş yirmi dakika beklettiler.
Ee, abartma, ee, kusura bakmayın.
Bu sizin mi?
Ee, asabilirsiniz, yap, ne yapmak isterseniz yapın.
Siz mi oturacaktınız ama?
Yok, gerek yok, oturmama, buyurun lütfen.
Burası temiz mi?
Ee, bir önceki hasta sadece tükürdü orada, başka hiçbir şey yok.
Ay, buralar temiz mi?
Ee, beş kullanımlık sadece. Buyurun.
Ne oluyor ya?
İsterseniz başınızı hanımefendi yaslanın.
Nereye? Oraya, burası temiz mi? Daralıyorum, şu bir şey takıyorlar ya boyuna.
Alttan önünü takacağım size. Üzerinize bir şey bulaşmaması için.
Bir dakika, bir dakika. Ay, bir dakika.
Ne oldu size hanımefendi? İyi misiniz?
Ay bunu çek.
Tamam, çekelim bunu, buyurun. Evet.
Tamam, takabilirsin ama yavaş tak, tamam.
Aynen, lütfen Nur Hanım yavaş tak.
Tamam.
Aynen, hiçbir yere değmesin lütfen.
Bir dakika, tamam takabilirsin.
Aynen, aynen. Ee, biraz öne, çok öne gelmenize gerek yok.
Ay. Ay bunu
Yaslanabilirsiniz.
Tamam. İyi misiniz şimdi, rahat mısınız?
yani
Tamam, önemli yani iyi. Yani de iyi. Tamam. Herhangi bir şikayetiniz var mıydı?
yani ben zaten her gün üç kere fırçalıyorum, iki kere diş ipi yapıyorum ama bir genel bir göstermek istedim yine size. Belki bir şeyler görürsünüz. Belki o da yani.
Ee, temizlik işlemi detartraj en son ne zaman yapıldı size Mina Hanım?
Ben düzenli olarak altı ayda yaptırıyorum.
Tamam. Açalım.
Temiz mi?
Ee, hayır, ben kullandım kendime sadece. Açalım. Ee, normal siz, ben ben hallederim. Ben e, hall aynen.
Ay pardon, kusura bakmayın, şey, stres oldum.
Siz e, sen şey yap. Aynen. Yok yok, gerek yok. Aynen. Aynen.
Ah ah, duda- dudağım acıdı.
Ee, Mina Hanım, e, hala dokunmadım hiç e, bir şey.
Hı, dikkat edin, burada retainer'ım var.
Görüyorum ben Mina Hanım retainerinizi.
Hı, şurada dolgu var.
Efendim. Ha ha gör, gördüm ben. E, taş yok ki sende.
Ege söyledim ama ben çok bir şey olmadığını. İyi bakıyorum.
Ben de baksam.
O, orada da çürük vardı, dolgu yapıldı.
Evet, buyurun. Görüyorum ben Mina Hanım. Ben e, diş hekimim.
Ama ben yani ben biliyorum tabii ama işte siz de şey yapın.
Memnun oldum. Ay, aynen. Teşekkür ederim. E, boynunuz böyle ağrıyacak. Ben siz <laughs> normal oturun.
Ben anlamadım ki ya.
Tamam, aynen normal. Bakın çok güzel. Çok güzel. Aynen. Nefes alın, sakin. Aynen. Normal açın, tamam mı? Mina Hanım yalnız e, başlamamız lazım.
Tamam.
E, aç, biraz aç. E, çok az açalım sadece. Serbest bırakın. Yok yok. Aç. Şimdi açın Mina Hanım. Şimdi Mina Hanım. Çok fazla açmanıza gerek yok Mina Hanım. Aynen, aynen. Süpersiniz Mina Hanım.
Daha başlamadık.
Bunlar bulantı etkisi var mı?
Ee, biz başlamadık Mina Hanım. Girmedi daha ağzına.
Ama ben biraz dikkat edelim lütfen.
E, tabii ki, tabii ki. Dikkat ediyoruz. Tabii ki. Hazır mıyız şimdi?
Çok önemli de. Hı, tamam.
Tamam. Hazır mıyız Mina Hanım?
Hazırım hazırım.
Tamam. Teşekkür ederim. Hadi bakalım başlayalım. Yalnız e,
Çok pardon. Tamam, hazırım hazırım.
tamam.
Bir dakika sessize de alayım. Tamam.
E, geçmiş olsun. İşimiz bitti. Ben diş hekimliği bırakıyorum. Geçmiş olsun.
Aa, doktor deli.